Orkun'un video vardı. Bir de ona bakalım. Orkun Eğlence Parkı.
Bakalım.
mister Beast'in Eğlence Parkı'na gitmiş. mister Beast'in Eğlence Parkı neredeydi lan?
If it's okay, can we do it again one more time?
Amerika'da.
No, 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 no. Hadi görüşürüz.
Oğlum mister Beast böyle park mı yapmış?
Tutacak yer yok ki.
Kapatmıyorum. Ne kapatması ya? Alperen'in videosunu izlemedim ama Twitter'da saçma sapan yorumlar gördüm. Yok rakıyı niye gösterdin? Yok bilmem. Abicim rakı bu ülkenin bir gerçeği ya. İç, içiliyor yani. Ve bu ülkede içiliyor. Yabancılar için burada bir kültür yani o da. Kimi kimden neyi neyden saklıyorsun da gizliyorsun yani. Onu anlamadım yani. Twitter'a sen onu yazınca mı şey mi oluyor yani? Saçma sapan duyarlar gelmiş yani. on numara video olmuş. Ben izledim.
E gidelim abi biz buraya.
Face when it goes in. Easy. This one's buckets. They call me Mister Buckets. I forgot to put a ball in. That
Çağrı senden L M izlemiş havası aldım ya sanki. L M kim?
Leyla ile Mecnun.
Ha, Leyla ile Mecnun mu? Tamamını izlemedim bu arada açık konuşmak gerekirse.
doesn't count. That doesn't count. Did you show them your comment tool you built?
Uh, yes, I was about to show them.
Oğlum bu Orkun'la mister Beast hayırdır lan?
Yeah, yeah, we do. For our feedback on our
Oldular.
Kanka olmuşlar.
A A Rs, after action reports, they use it. I think Kevin would find it pretty interesting.
Yeah, I was just about to show them. You wanna also have The one million
Sende Camel içmiş havası var. Camel Soft.
Get Kevin to try it.
He tried.
Instead of selling chocolate, sells the hottest hot sauce in the world.
Yeah. <laughs> I have my own hot sauce brand.
Why? Who knows?
He tried it. He puked a lot.
Oh, yep.
Uh, can, can we get like wet wipes to clean his <laughs> finger? you, you're gonna be fine. Your mouth will burn. Your tongue will burn.
Uh-huh. It's burning.
It's still our best-selling sauce, and we went to the markets right now in Turkey, and we are expanding global.
yeah. Really?
Yeah.
Well, I'll see you guys in a little bit.
Okay, catch you soon. Evet hocamlar, dünyanın en büyük YouTuber'ı benim de artık kankim mister Beast'in Riyad'daki açtığı tema parkındayız.
Oğlum mister Beast Orkun'un kankisi. Orkun da benim kankim. O zaman mister Beast'le benim de kan kankamın kankası kankamdır. formülün.
Dostumun dostu.
Dostumun dostu olduğu için mister Beast'le ben bir gideyim ya, görüşeyim ya en iyisi.
Burası inanılmaz bir yer abi. Gerçekten dev gibi bir yer yapmışlar. Riyad zaten ben ilk defa geliyorum buraya.
Abi gidelim buraya.
Hayatımda gördüğüm en büyük şantiye.
Uzaktan kankam oluyor kendisi.
Her yerde bir inşaat var. iki bin otuz yılına kadar buraya üç trilyon dolar harcıyorlarmış. Herhalde yeni Dubai olmaya çalışıyorlar gibi
Ebesinin hikayeymiş.
Abi
geldi bana. Haydi gelin.
E sen de bizim kankimizi biz de görelim. Doğru.
Şimdi abi burada normal bir Luna
Ya da s- ya ben Orkun'la kankiliğimi bitireyim o zaman. Circle'dan çıkalım. <laughs> Yor- yoruldum yani mister Beast falan o bağlamlar falan. <laughs>
Park'ta olan roller coaster'lar, eğlence temalı bir sürü aletler, her şey var. Onun yanı sıra mister Beast'in kendi videolarında olan yarışmaların aynılarını buraya inşa etmişler. Dev gibi bir yer.
Ha, ben de yaparım diyenler için. Mantıklıymış bak ha. Bunda ne var lan ben yaparım bunu diyenler için. Aynısını Acun abiden bekliyorum ya.
Bir sürü farklı bak parkur oraya labirent
Şu Survivor, par- Survivor
Ben diyorum.
koymuşlar. Bir sürü Mystery Box ne mesela?
parkurlarını yapsın da biz gelimi atalım.
Çok iyi oldu.
Nasıl fikir?
Bayağı iyi. Ben yarışmaya giderdim.
Acun abiyle ortak gireyim mi bu işe?
<laughs> Olur. Hepimiz yarışırız.
Server, server, Survivor ya.
Okay, we got here six rooms. Every rooms have its own gameplay and its own rules.
Okay.
Okay, are you ready, guys?
Yes.
This game is called Walk the Line.
Okay.
Uh, you start from this blue square. You see how the blue line moves? You're supposed to move just exactly the same way. As soon as you touch the red line, you lose one out of three lives. Here's the twist though. You'll have to be blindfolded.
Oh, okay. Şimdi gözüm kapalı, bunun üstünde yürüyeceğim. Nasıl yürüyeyim lan gözüm kapalı? bir, iki, üç yürüdüm, durdum.
E ne var ki?
Döndüm. bir, iki, üç buçuk yapacağım. bir, iki, üç yapacağım. bir, iki, üç yapacağım. Tamam. Bence yaparım diye düşünüyorum. Okay, give me the blindfold. Hadi bakayım, taktım. bir, iki, üç. Dönüyorum.
Ulan az önce gözün kapalı zaten yürüdün.
bir, iki, üç. Hop. Buçuktum. Şöyleyim gibi. Döndüm. Hop bir, iki, üç.
Ay!
Open your eyes.
Aa.
You still have two more lives though, it's okay.
Ah, okay, I can try two more times.
Çok basit oyun, çok basit.
Orkun'un Insta P B'sindeki logo neyin logosu? Acı sos çıkarttı odur.
iki, üç.
He, o iddialı iddia olabilir o.
Olduk mu? Ha, yes.
İddia mı?
Suudi gerçekten enteresan bir yer.
Bir şey gördüm, o olabilir.
Yani iki bin otuz vizyonları çerçevesinde benzinin biteceğini bildikleri için farklı yerlere yatırım yapıyorlar.
Olabilir. mister Beast koymuş.
Bir sürü yer inşa ediyorlar farklı farklı.
He, mister Beast logosunu diyorsun.
Amaç turizmi buradaki arttırmak ki benzin bittiğinde de para kalsın. Ha bak Jimmy de orada zaten.
Mantık.
<laughs>
Oo, bayağı bir şey varmış burada. Asıl videolardaki oyunların olduğu alan burası bence.
Jimmy gel gel videoya görün.
Bak şurası ödül duvarı. Kazandığınız puanlarla buradan bilgisayar, telefon, PlayStation V R cihazı, Amazon kuponu. Ha bak burada şey var. Refleks testi. Altı kişi aynı anda yapıyorsun.
Biraz boş gözüküyor ama ortalık ya.
Yapamazsan kapak açılıya düşüyorsun. Şimdi bak burada bir örüntü çıkacak.
Çok büyük alan ya, ondandır.
Onun aynısını ezberleyip yapmam lazım. Yapamazsam üç kere aşağı düşüyorum.
Yapamaz.
No. Yes. It's true. Oh, hadi görüşürüz. Oğlum göremedim, var mıydı sol altta? Bence yoktu sol altta. Güzel, bunu ama böyle arkadaş grubuyla gireceksin. altı kişi. Yapamayan düşecek, öyle daha güzel olur. Şunu yapalım mı? Ayakkabımın bağcığı yok. Dünyanın en kötü ayakkabı seçimiyle yapacağız.
Bizi alamıyorlar ki arkadaşlar.
Çorapla daha mı
Amerika arkadaşım vize mi kalacak zannediyor. Hepsini mülteci klasmanında değerlendiriyor. Haklı olarak yani. Hasan'a Mami'ye falan vize vermiyor abi. Yapacak bir şey yok.
Burası Dubai, Dubai.
Burası neresi?
Dubai.
Riyad. Riyad'la.
He.
Riyad mı? Riyad'mış, gidilir buraya.
Oraya o zaman Ercan bakıyor.
Ercan abi gitmedi mi buraya?
O bölgeye Ercan bakıyor. Onunla git.
rahat yaparım acaba ya? Are they all the same or this one is the hardest one?
No, no, no. These two are harder than that. You see the angle.
Uh-huh. Ah, yes.
Press this button for five seconds.
Evet.
If it turns green, go. Go as fast as you can.
Okay, okay. En zoru buymuş vallahi. Yukarıya doğru da terse eğim varmış. Hadi bakalım.
Orkun tırmanır ya, bunu yapar. Baksana canavar ya.
Tutacak yer yok ki.
Bunu ben de yaparım bu arada. Mesela.
Aa, tutacak yerler yok oluyor gitgide.
Go, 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 go! Your legs, your leg, come on!
Of, parmaklarım koptu.
Did you press the button?
No, I couldn't.
You couldn't?
No.
Uh, nice job.
Ah. Ah, yes.
Ulan nereden tanıdınız Orkun'u?
Ay canım benim, yerim seni. Hadi bye bye.
Thank you very much.
Thank you. Bayağı da kalabalık bu arada. yedi bin kişilik bilet satmışlar bugün. Zaten bir tane daha bilet alamıyormuşsun. Sold out olmuş. Şimdi amacımız şu arkadaki kulelerin içerisine atmak. En yüksek kuleye atarsak en yüksek puanı alıyoruz.
Bunu yaparım.
Yan yana burada sekiz kişi, ikişerli takım aynı anda yarışacağız. Aa, okay, it's a manual aim. Aa. Biriniz bakın bana oradan şey yapın. Sağ sol yapın. Sen bana sağ sol de, tam şeye uzun kırmızıya getireceğiz.
İleri doğru biraz daha, biraz daha, tamam.
İyi mi?
Biraz kaldır.
Evet, güzel böyle.
Girmezse senden bilirim bak. Şimdi şeyi buradan gazı açıp gideceği mesafeyi ona göre ayarlıyormuşuz.
Biraz ucunu kaldırmadın.
üç, iki, bir. Girdi la. Ay biraz sağa gitti. Ay köşeden çıktı. Tam köşeden böyle fıçık diye çıktı. Hafif size doğru. üç, iki, bir. Bence ay çok mu sola gitti? Son atış. Buradaki basıncı da daha fazla ya da daha az yapabiliyoruz ama bence okey şu an. üç, iki, bir. Tam ortalığı. Top çıktı gitti. Parkı da terk etti gitti.
It's really good. The park is amazing.
Yeah. Thank you.
And, and the crowd is really good as well.
Yeah, I know. I was walking around. It was gnarly.
Yeah, I,
Wait, so what do you think of the catapult game?
uh, the catapult, it, it's really good. I, I tried to aim it like three times and I couldn't manage, but then it, it bounced off.
Really? Outside?
It probably outside in the desert or something.
Yeah, it's I'll pay for the car insurance.
<laughs> Yeah.
And the wall climb, which level did you do?
Bütün gramerini döktü Orkun.
Uh, the hardest one, I, I was like two steps close, but, but I missed it because my hands were killing me.
Yeah. Oh, you gotta try the other.
I couldn't.
There's so many other fun games.
Uh, shall we do a ride together? Like in a roller coaster or whatever you like?
It, once they settle down, when I go out there, it's this is like I was walking around. Yeah, I had a, I had an army.
Yeah, I've seen it.
Isn't that crazy?
<laughs> It's sold out, right?
Uh, yeah, yeah, for today. Turnout's been great, but I think only three or four thousand people are here right now, so it's gonna keep getting more and more.
And you built all of this in like twenty, thirty days?
Abi gemiyle konuşup gidelim biz de buraya.
Well, we built it over the course of months, but we built it off-site and then moved it here. So, Uh, yes, built offsite, assembled here.
Oh, it It's assembled here then.
Exactly.
Okay.
Yeah, so that way it uh, keeps the secret longer, because if we're just building towers here for months, you know, it's been a dead giveaway.
It's gonna stay here forever. It's not just forty-five days only.
days. Yeah. I mean, hey, If you guys want, we could keep it open longer.
oh my God.
But this is my first theme park. I wasn't sure, so we aimed for forty-five days and then we'll see how it goes.
Wow, it's great, man.
Thank you.
Congrats.
Thank you, thank you.
<laughs> Şimdi ana açılışa gidiyoruz. Bütün buraya gelen içerik üreticileri Jimmy ile birlikte açılışını yapacağız buranın.
Ha, o şekilde bir etkinlik yapmışlar.
Biz de şimdi öğreniyoruz. Bayağı bir ödül varmış. Şimdi bu park kırk beş gün açık kalacak. kırk beş, gün boyunca en çok puan toplayan üç kişi bu kasaların içindeki paraları alacaklar.
kırk beş gün
Altın kasa var, gümüş kasa var, bronz kasa var. Birinci, ikinci, üçüncü en çok puanı toplayanlar bütün parayı alıp gidecek. Oğlum üçüncüye üç yüz bin veriyorlarmış. Yarışsak mı? kırk beş gün kalıp burada yarışıp paraları alsak, toplasak ne yapsak? Aa! <laughs> Al Celil, sana kurdele aldım. Seni bağlayayım. <laughs> Üçüncüye seksen bin dolar veriyorlarmış.
seksen bin dolar.
seksen bin dolar üçüncüye.
seksen bin dolar verdiğimiz ver, vermiyoruz. Bize seksen bin dolar verseler ben çok mutlu olurum.
İyi veriyorlarmış lan.
Şu drone şovlara bayılıyorum da genelde bu ortalanamıyor tam. Bir tık sağ almamız lazım.
Nasıl?
Birincisi diyorum, altın kasada iki yüz bin vardır o zaman.
İkinci ol ya Nuri. yüz elli bin dolar verirler.
Ama işte orada şeyi hesaplamak lazım. kırk beş gün gittim orada kaldım, yedim, içtim, konakladım. Kaç paraya patlıyor bana?
Niye kırk beş gün oğlum? üç gün demedi mi?
Yok, kırk beş gün devam edecek.
ya Nuri.
En çok puan toplayan dedi.
Hmm.
Bir parkuru görelim.
Karşılıyorlardır.
Bundan sonra tek bir amacımız var. Bu adamın Luna Park korkusunu yenmek.
Abi yenemeyiz biz onu ya.
<laughs> Yeneriz yeneriz.
Vallahi
bir ayılır bayılırsın, bir kamerayı unutursun, hatırlarsın.
Bilmeyeyim ya.
<laughs> Tamam, bir tane.
Celil, bizim bir Sony F X üç vardı, onu <laughs> almazsan. Onu bir çöz ya Celil'im, Luna Park'tasın.
Hiç korkmayan bir tane çok korkan çok iyi bir ekibiz biz.
Selam olsun.
Celil'i buna bindirmeye okey miyiz?
Celil'e hiç çaktırmadım da çok korkuyorum abi, bunu hiç bilmedim ben. Celil kalp krizi geçirecek ama ben de geçirebilirim, hadi bakalım. Evet, evet Celil.
Neye bindiler lan? Aa, fırlatmaya bindiler.
Yok, çok Kapatın ha.
Bunu hayatta binmem ya.
It's tight, right?
Abi nasıl ya?
Evet, hadi bakalım.
Niye ben binerdim ona?
Karadan daha güzel, o yüzden hiç korkma Celil'im.
Güvenlidir orası ya.
Buna biner misin Nuri?
Yok bin.
Ama. <laughs> Öyle kuru kuru değil yani. O zaman binerim abi. <laughs> Salak mısın? Dümdüz binilir mi?
Doğru ki.
Olsa söylerim. Ya biz neler gördük daha kötü.
Oğlum bu tarz parklarda ilk ilk müşteri olmaktan korkarım. Bir herkes bir binsin abi.
Rahatlık ne ya Mesela Orkun'un rahatlığa baksana.
Abi bir şey yok ki bunda. Zaten bağlısın.
Adam paraşütle atlıyor Nuri. Orkun'un için normal bence bu.
Sanki böyle bir şey boynuna takılacakmış gibi korktum, ona gerilirdim ben. İp gibi şeyler var ya.
Orkun alışık.
Ha, ilk defa açılıyor ya.
Korkunç olmasını bekliyordum bunun. Benim hayal ettiğim hiç böyle bir şey değil.
İlk defa açılıyor ya, ben ona binmem abi. Bir binilsin bir hafta, iki hafta, üç hafta. Bir sıkıntı yoksa bineyim.
Sana çaktırmadım valla. If it's okay, can we do it again one more time?
No, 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 no.
One more?
No.
No, okay. Oğlum bayağı güzeldi ya.
Abi düz böyle hiçbir şey bozulmadan yirmi beş kere konuşabilir mi?
Bize de mi one more no?
<laughs> Yes hocam, şimdi arkamda bir zipline parkuru var. Ortasına da bir hedef koymuşlar.
Anka Park. Bir gün sen de böyle olacaksın.
Kayarken bir kum poşetini hedefin tam ortasına atmaya çalışıyorsunuz. Attığınız yere göre puan kazanıyorsunuz. Kazandığınız puanla da büyük ödül, ortanca ödül, küçük ödül.
Oğlum bunların hepsi benim çok iyi yapabildiğim işler bunlar ya.
İnsanlar iki yüz bin dolarla dönecek. Kim dönecek acaba ya? Şimdi zipline'dan kayacağım. Kum torbasını hedefin ortasına atacağım.
Konuşurken durdur bari bir şey anlama. İremcim sen Orkun'un çığlıklarını mı duymak istiyordun? Orayı mı anlamaya çalıştın? Oha, oha, durdur abi. Bunlar dendi yani.
Thank you. Tam böyle mavi ortaya cık diye bırakacağım. Biraz böyle yaklaşmadan önce bırakayım. İnsanlar atıyor, ondan çok dışarı çıkıyor.
One, two, three,
Yep, let's go. Haydi bakalım.
Ben bunları yaparım abi net. Biraz geride bıraksa.
Ah, biraz sıyırdık. Zipline keyifli ya. Vallahi sarıyor. Hayatımda hiçbir eğlence parkında hiçbir oyuncak kazanamadım. Bu ilk olacak, öyle hissediyorum. What's the mission here?
Bunlara buradan sigara mı veriyorlar?
Bir roundda iki tane kullanarak bunların hepsini oranın dışına devirmemiz lazım. Mümkün değil. Deniyorum da. All of it.
Tamam.
Nasıl? Ben bununla nasıl bir sihir yapıp onların hepsini dışarıya atayım? Mümkün değil ki.
Alttan vuracak.
Abi alta vursan.
Bu top işi yalan. Ödül de güzelmiş. Pilates topuna peluş sarmışlar galiba.
Tamam bu işte. İkincide de o.
Mümkün değil. Başka bir şey deneyelim.
Aynen bu.
Bu daha mümkün gibi. Yine aşağı devirmeye çalışıyoruz ama üç tane tahta puzzle parçası var. Bu daha basit gibi. Bunda da hedef almak bir tık daha zor. Hedef alan daha dar. Aa yaptılar vallahi, helal olsun. Allah. Kafama yedim ya. Ben de ben de. Aşağıya mı atmalı, aşağıdakine mi atmalı? Evet. Aşağıdaki gitti oğlum. Aşağıya atmamalıymış. Aa, bunda bir kere de devirmen lazımmış.
Üste yavaş bırakacaksın.
E aşağıdaki gidiyor.
Yavaş.
Ops. Aa, köşede kaldı yala. Yapacağım ulan. Geliyor bu sefer. Geldi.
Aa! Benim bu eğlence parklarında bir şanssızlığım var. Hayatımda şansımı farklı yerlere kullanıyorum. How to play. Okay, to this one? Okay.
Ali şey bulsan aklıma geldi. Adamın bir tanesi toplarla böyle böyle yapıyor. Tahmin ediyorsun. Bul karayı al parayı.
Aa dur ben buluyorum hemen.
Onu ben izledim. Buluyorum. Yok koyayım çıkmıyor. Bir var onda. Onu bir araştıralım.
Eğlenceli sarıyor da zor. Thank you. Olmadı. Celil ben bu dönme işine çok alıştım oğlum. Çok sarıyor. Ha, şuna da benim gel. Bindik mi buna? Binmedik buna.
Abi ben gelmesem olmaz mı ya?
Gelmeyeceğim. İyi tamam tamam sen gelme ben biniyorum. Ay bakarken başım döndü be.
Harbi bu baş döndürür ya.
Bu da çok keyiflidir ya.
Fırat Albayram'ı dolandırdılar biliyorum.
Neredeyim ben?
Entegrasyon.
Ne bağırıyorsun ya?
Aa, Türkçe biliyor musun sen?
E tabii Türkiye'de okudum ben üniversiteyi.
Ya peki ben Beastland'e nereden gidebilirim?
Sen şimdi boş ver Beastland'i de şundan bir dene.
Ver bakayım.
<laughs>
Oğlum bayağı... Bütün elim ayağım boşaldı, tansiyonum sıfırlandı. Çok döndü. Bu kadar dönmemeli hiçbir şey hayatta. Beyblade'e döndüm ya. Beni bu mansion'dan çıkarın. Bütün içim dışıma çıktı. G T A San Andreas şifresi vardır. L A V M Alone. O zaman İngilizce bilmiyorduk. Leave me alone aslında yani.
Al bir de buradan yak, kapasite meselesi bak perde kapanmış lak lak başlar az sonra dedikodu kazanana kepçe olsan kaç yazar çatlak seslere Kulak, beni update edin rap şad ettim.
Sagopa çalıyor lan.
Kulaklara download edin rapinleri çıtasını tepelere çaktım kontrol edin.
Çağrı güzel video değil mi kanka?
Buradaki en sakatı buymuş.
Ne ima ediyorsun ya?
Tam tur atıyor. Döne döne güzel güzel tam tur atıyor. Celil bence artık az önce korkunu yendiğine göre bir tık üst seviyeye çıkmaya hak kazandın sen de.
Ben korkumu yenmedim.
Yendin yendin. Şimdi bundan sonra diyeceksin ki uuu diyeceksin.
Ya Orkun çok makara adam.
Bir şey söyleyeyim, ben bunun kazasını izledim abi ya.
Bunun kazasını mı izledin?
Vallahi bunun kazasını izledim.
Ben Allah'tan izlememişim.
Buna binilmez kaza.
İzlesem bilmezdim.
E ben izledim bilmiyorum o zaman.
Yok. <laughs> Tam öyle çalışmıyor.
Ya ben oyunlara da bakıyorum bir yandan ya.
Manzara güzel, manzara güzel. Aşağı bak aşağı.
Binebilir miyim diye bakıyorum oyuncaklara.
Tam tur. Evet bak bence hoş olan bu.
Seviyor musun sen böyle şeyleri?
Abi sen insan değilsin.
Normalde Luna Park'ta biniyor musun abi bunlara?
Nasıl? He? Ne dedin anlamadım Nuri.
Sen bunlara diyorum normalde Luna Park'ta falan biniyor musun bu tarz aletlere?
Normalde Luna Park'ta biniyor musun ne oğlum?
Ya var ya burada Türkiye'de Ranger, Manger, asansör.
Hiç gitmedim ki Nuri.
Bir kez hız trenine bindik gece.
Hız trenine bindik.
Abi ne olur bitsin ya.
Bak beni bu aletlerde ne korkutuyor biliyor musun? Ben mesela şimdi bunlara bineceğim ya. Diyorum ki bakın diyorum boyum uzun hani kafam çarpar falan filan. Onu...
Ya bilmiyor abi işte. Ay, Kıvırma.
Hayır hayır.
Ayak yapma şimdi.
Bu... Sustur. Ben böyle diyorum ya, oradan bana şöyle bir soru işaretli bir cümle gelirse mesela o zaman binmem. Ha boyu uzun. Yok ya sığarsın ya. Gibi şeyler emin olması lazım.
Hız trenine bindik. Tünel gibi bir yerden geçiyoruz, kafayı eğiyor böyle. Eğiyor tüm vücudu.
Kafam çarpsa ne olacak?
Ben anladım seni. Ben anladım.
Oğlum o hız treni de ne yapmışlar biliyor musun? Mağara girişi kafan değermiş gibi geçiyor oradan. Biraz sıkıntılı yani.
O zaman bunları sen hayatta
Çarpışan arabaya çok tehlikeli çarpışan arabalar.
Kaza yapmadık en azından oğlum, öyle düşün.
Bu mobbinge girer mi ya?
Yok canım, mobbinge girmez bu. <laughs> Sen kendi rızanla bindin.
Binmeyeyim ya. Binmeyeyim o zaman.
Ben sana motivasyonel katkıda bulundum.
Yani neye bir daha buna bir daha Binmem.
Bu gondol ya, bu şey değil.
Riyad'a da gelmeyebilirim bu yüzden ya.
<laughs> Keyifliydi. Kaç puan veriyorsun Celil buna?
Adrenalin için bence on ya bu.
Aa saçma.
Evet evet.
Adrenalin için üzerinden dörtlük bir adrenalin diyelim.
Bence yukarı atan yukarı atan daha büyük adrenalin.
on üzerinden on. on üzerinden on bir şey bulamadım adrenalin olarak ya.
Abi sen uçaktan da atladın, o da mı değil?
Değil değil, sekiz. on üzerinden sekiz falan uçaktan atlamak.
Orkun.
on üzerinden on bildiğimiz bir şey var.
Uçaktan atladım.
Gönderin yapalım.
Bir şey söyleyeyim, ben sallıyordum mesela uçaktan atlarım falan filan diye atlayamazmışım.
Atlarsın, bundan daha az G yiyorsun. Bir G yiyorsun. Ha yer çekimiyle düşüyorsun çünkü.
Ha. Yemeyeyim ya.
<laughs> Tamam, bir dahakine ona götüreceğim seni. Bunu aslında mobil oyun Temple Run gibi yapmışlar. Kamera var. Kamera senin konumunu algılıyor. Orada zıpladıkça zıplıyor falan. Engelleri aşmaya çalışıyorsun. Güzele benziyor. Buna bakalım.
Oğlum çok yorucu geldi ya bana bu parkurlar.
Bunda abi bayağı yor yorar.
Oğlum full koşturmacalı yani.
Aa, güzelmiş ya. Bunu yaparım lan ben aslında. Bunu yap.
Hear that? You didn't hear that.
I did.
<laughs> Okay, okay. Make sure it's aimed properly. We're gonna arm it. I want to see your face when it goes in.
Are you so sure?
Oh, I'm very sure.
Is it in?
okay.
No, it's out.
no. It, uh,
it's out. Okay, so I'm gonna try sixteen instead of fifteen.
Ah! Okay, yeah, it's out. Okay, you know what? We're gonna turn the cannon.
It's too much.
Right, that's too much?
I, I think it's too much.
Well, you're not on my team.
Okay.
But I'll trust him. We'll course correct. Let me see. Let's see.
Yeah,
Okay, you're right. You're right. Easy. This one's buckets. They call me Mister Buckets.
Where is the ball?
I forgot to put a ball in. That doesn't count. That doesn't count. No, you saw nothing. Oh, that's it.
It bounced.
Wait, is it stuck on the rim?
Where is it?
I think it bounced and went over. If it went in, you'd see it on the scoreboard. Yeah, it didn't go in.
Okay.
Oğlum makine sola çekiyor sürekli.
Wait, you overshot it. What happens if we run out of balls?
Az bir sağ yapın ya. Ben bunu var ya üçüncüye falan sokarım büyük ihtimalle.
Buckets. Oh, what?
İzleyeceğiz ya.
Oh no.
Close.
Uh. All right, here you go, here you go.
Dördü atmam yani, öyle söyleyeyim.
All right, let's see it.
Aynen sokarsın. Aynen aynen. Bana inandığınız için teşekkürler.
Oh my. So close. This one's bad luck. Follow me, follow me. No, we're going all the way to the end. Good old trusty over here. You know what? I like the ball that's in there. You know what's better about this one? The angles. This one's buckets. Buckets. There we go.
Abi mister Beast'in ekibi bunu ayarlamış içeri sokacak şekilde.
You won.
Wait, what? I don't even know what my Instagram profile picture is.
Uh, it's your logo probably. Yeah, it is.
Oh, it's the tiger head. But you're not Mister Beast.
Probably mi? Muhtemelen diyor. Muhtemelen logondur diyor. Selam olsun. Bence de muhtemelen logosudur.
But why, why is that your Instagram profile picture now?
Yeah, but I'm... Yeah, it's gonna be it for a day.
Yeah, but why? Because you're not Mister Beast. Ah, okay, because you lost.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
I'm gonna win at something else.
You know what, hey, guys, how about this? Do him a favor, follow him on Instagram to give him sympathy because he's now Mister Beast on Instagram. But that's his profile picture. <laughs>
Şimdi şöyleymiş, her gün üçüncüye beş yüz dolar, ikinciye sekiz yüz dolar, birinciye bin sekiz yüz dolar veriliyormuş. kırk beş gün boyunca da burada en yüksek puanı toplayana iki yüz altmış altı bin dolar veriliyormuş. Çok iyi. Buraya taşınıp kırk beş gün burada farmlayıp iki yüz altmış altı bin doları alıp dönebilirsiniz. Yani güzel bir fikir bence. Biz de mi yapsak lan? Düşünelim bunu. Vallahi inanılmaz bir gündü ya. Bir sürü şey yaptık. Burayı da bayağı beğendik. Önümüzdeki kırk beş gün Riyad'a yolunuz düşerse mutlaka buraya da uğrayın.
Ben şeyi anlayamadım abi.
Jimmy'yle daha fazla video gelmeyi
kırk beş günlük bir etkinlik yeri mi yapmışlar bunlar? Niye kırk beş gün ya da?
Ya o yarışma şeyi kırk beş gündür. Devamında gene burası kalır.
Ya işte bence hype'lamak için ya Riyad olaylarını falan.
Ha, o dönemsel bir şey yapmışlar yani.
üç beş günmüş.
Tabii.
Projesel.
Biletle giriyormuşsun zaten. Onun parası çıkıyordur onun.
Hmm.
Ha, yılbaşına kadarmış burası.
Bilet ne kadarmış dediler?
Onu söylemedi de yedi bin bilet satmışlar dedi.
Zaten fullemişler, yer yokmuş ki.